Efendim canım. Ne oldu?
Fotoğrafı şeyi koptu.
Ah canım, ben hemen şimdi hallederim onu. Sen hiç merak etme. Hiç merak etme. Şimdi çözeriz biz bu problemi. Tamamdır. Merak etme canım, ben hep yanındayım.
Teyze, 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 teyze.
Ne oldu teyzeciğim?
Sıkıştım.
Ne işin var orada? Ah canım, ben şimdi sana yardım ederim. Gel. Gel bakalım. Merak etme teyzeciğim, ben hep yanındayım.
Teyze, kardeşim yataktan düşecek. Teyze koş.
Ne oldu teyzeciğim, ne oldu?
Kardeşim yataktan düşecek.
Ah canım, ben hemen onu alırım. Sen hiç merak etme. Ben hep yanınızdayım.
<laughs>